Önde. Var mı sesinde? AK geldi. Sağımızda 4. Hemen üstümüzdeler.
Evde.
Geliyor. Silah biz bulalım be. Hadi be. Topuk yapmışlar.
Ben sana klip
Silahım yok, silahım yok. Ha, var mı sende? Oo. Koş koş. Hangardan abi direkt. Hangarın arkasındaki konteyner. Silah al sol. Oy. Gel gel gel. Pompik var, pompik var, pompik var. Adam burada. Bir çaldım.
Lütfen. Bak.
Geldi. Burada burada. Karşıda var, karşıda var. Şurada.
Marked a location.
Gel gel gel. Girdi bir tane kırmızılı. Kaçmış abi toptaki. Aa yok, burada burada. Nereye gitti lan bu? Sesini alıyor musun sen? Tam oynayak ileri.
Watch out! Watch out!
Geliyor, geliyor. Geldim, geldim, geldim.
Evet.
Aşağı atladı abi. Bekle abi, bekle, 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 bekle.
Geçiyorum.
Son abi burada haberin olsun. Birkaç kişi daha var. Önüm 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 önüm.
Watch out! Watch out!
Serbest. Safe'im abi. Buradan geliyor, buradan geliyor.
Watch out! Watch out!
Gel gel gel. Tamam. Kitim yok, kitim yok, haberin olsun. Üstümüz abi. Başlıyorum. Başlıyorum bas.
Watch out! Watch out! Watch out!
Karşıda çok vurdum. Oyna. Güzelsin. Senin içine gideceğim abi. Gel gel gel. Gel abi gel. Safe'im burada. Adam orada. Yeri işaretleyecekti, o yüzden geldim. Bekle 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 bekle. Güzel abi. Karşı abi. Adam var yani. Gördüğün sağda. Direkt buradan gir.
Watch out! Watch out!
Duydun abi. Gel. Geçirmeyeceğim. Abi silah alayım mı bundan? İpiye geçiyorum reis. 8'lik sattım. Benzin de alacağım abi. Alabilirsemse. Aldım. Abi seri hadi. Var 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 var. Arabayla gidelim. Aa, drop'u gördün. Drop'u gördün. Drop.
Geldim. Burasına çöküyorum. AVM'sini gel al. Gel al AVM'yi. Ben yakın oynarım, sen uzak. Abi seri çıkak mı? Burada başka kimse yok. Bir vurdum. İşte tamam. Araba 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 araba. Şey abi. Gördüm buggy. Gördüm. Kulübe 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 kulübe.
Watch out!
Seri kulübe. Bura finish.
Sen sandım. <laughs> Neyse ya.
Gelebileceğim mi? Ağaca sık, ağaca sık. Ben de öldü yani. Gördün. Kaç kaç kaç. Vurdum suç. Gördün. Olur. At at. At gidelim gezek abi. Bizim drop'umuza çökmeye çalışanlara çökek. Nasıl fikir? Başlangıçta abi 9 leş değil de 15 16 leş alsak oyun sonundaki kesin 35'i geçiyor. Kastı. Öyle değil de bir geldiğimizde haberin olsun. Gördün gördün, duydun duydun duydun.
Nasıl ölmedin o kadar vurdum? Öyle. Gördüm. Yapıştır ona bombayı. Okey. Ya fişekimizi alak. Benzin de bastım ha. Drop'ta. Biri gitti.
Marked a location.
Gördüm abi de. Abi önümüz.
Watch out!
Önümüz önümüz. Git git git. İşaret attığım yere git.
Watch out!
Orada abi. Aynen. Bir kişi kesin var. Sağında abi. Abi önüne bıraktın beni. Korkma. Korkma. Hop buradayım. Gördüm adam abi. AVM vursana.
Watch out!
Zıplayarak abi benim vuruşumdan vur. Gördün, gördün, gördün. Hadi be. Vurayım mı ayağını iki üç tane? Sana vurdum. Vurursan ölecek. Ya üstte azıcık. <laughs> Ağaç arkası bakır.
Watch out!
Vur.
Bir HS attım abi.
Gidiyor, ben sola gidiyorum. Kavuşamadık.
Geldim ben sizin eve.
Atladı amına.
Şeyde var. İşaretledim. Bekle beni, bekleyin.
Volkan bende silah yok.
Loku bekle.
B'ye geliyorum ama silahsızım. Üst katta adamlar.
İkisi finish. Silahlarını alın abi. Arka oynuyor.
Kankam silahın lazım.